Merhaba sevgili çocuklar ve ekranları başında bizi izleyen değerli büyükler. Bugün sizlere meyve pizzası yapacağız.
Meyve pizzası mı? Kulağa çok hoş geliyor.
Malzemelerimizi hemen söyleyelim. Un, bu buğday unu biliyorsun.
Burada yumurta iki.
Evet. Şeker, neyimiz var? Yağımız var, kabartma tozumuz var. İki bardak süt kullanacağız. Ee, hazır kremamız var.
Çilek, muz, kayısı, kivi, böğürtlen.
Hmm, pudra şekeri. Yapmaya başlıyoruz.
Ben dökerim.
Küçük şefim, dökelim. Evet, tak tak alt hiç kalmasın. Güzel. Hadi şekerimizi de dök.
Bir kaşık.
Evet.
Yazık.
Aferin. Ortasını biraz ayıralım. Şöyle. Sen bana yumurta kırar mısın gene?
Hep kırarım.
Harikasın. Hadi kır bakalım yumurtamı. Şunun içine olur mu?
Ya bu için de kırayım diyorum.
Tamam, onun içinde kır, hangisine rahat ediyorsan. Bu arada ben yağımı alayım. Hop. Bir parça
Alıyoruz.
vanilya. Bir parça kabartma tozu. Evet, yumurtamızı da alalım içine.
Sen yumurtayı kır, ben bunu kırarım.
Çok güzel. Bak sen bana bu yumurtayı da kır küçük şefim.
Bu güzel kırılsın.
Evet, onu bunun içine kırabilirsin. Oldu mu?
İyicene çıkıyor.
Yumurtayı günlük tüketmeyen arkadaşlarımız için ideal bir yemek oldu bu. Hmm, harikasın. Bunu şimdi elimizde yayacağız.
Çok alıp. Değil mi?
Hmm. Hadi bakalım. Hmm. Çok güzel.
Kapa kapa.
Kapat kapat kapat, hiç açık kalmasın. Eee.
Tartımızı fırınımıza koyuyoruz. O pişerken bu arada biz de kremamızı yapacağız. Evet. Sütümüzü bardağımıza koyuyoruz. İki bardak. Sonra unumuzu koyacağız hayatım.
Havai fişek patladı.
Sonra küçük şefimin elinden kırılmış olan güzel yumurtayı koyacağız.
Sonra
Sonra vanilyamız ve kabartma tozumuz. Kremamız kıvamını aldıktan sonra içerisine hazır kremadan da ekliyoruz. Kremamızı soğuması için bıraktık. Bu arada evet küçük şefim teşekkür ederim. Meyvelerimizi keselim. Muz biliyorsun potasyum açısından oldukça zengin.
çok
Bu pizza tam bir vitamin deposu olacak. Çünkü içerisinde rengarenk meyveler olacak. Çilekte bulunan A vitamini bağışıklık sistemimizi güçlendiriyor.
çileği çok kim sever? Ben.
Am. <laughs> Afiyet olsun. Hadi biraz da kayısı alalım.
Ben de mutluyum.
Kayısı da vücudumuza almış olduğumuz zararlı maddelerin dışarı atılmasında bize yardımcı olur.
Bir de iyi bir vitamindir. Al.
Bir tane de kivi istiyorum şefim. Her gün bir kivi yendiğinde günlük C vitaminimizi karşılamış oluruz. Evet, meyvelerimiz hazır. Şimdi soğuyan kremamızı ve tartımızı alıyoruz. Şimdi tartımız olmuş, kremamız soğumuş. Üzerine dökeceğiz. Küçük şefim de bana yardımcı olacak.
Öyle dökmeyelim, sürelim mi? Döksek. Tamam.
Şimdi küçük şefim yay onları bana güzel güzel. Şöyle hatta çevireyim ben, gel. Heh. Yayalım bir güzel.
Bir güzel ya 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 ya.
Kenarlara taşırmadan. Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Çilek süsleme.
Ortaya bir tane bunu koyuyoruz.
Üst yanına.
Yanına da koy. Şimdi artık süslemeye başlayabiliriz.
Ben gibi
O zaman şöyle yap. Etrafından dön kivilerle. Ben de muzlarla etrafından dön. Şu mu? Şunun etrafından.
çizik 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 yapalım.
Şunun etrafından. Evet. Ki güzel görünsün pastamız.
Bütün meyveler çok güzel, çok vitaminli.
Meyve pizzamızı hazırladık. Küçük şefimle birlikte yemeğe gidiyoruz. Hoşça kalın.